Bir zaman sıçramasına yakalanan Japon Teğmen Hiro Onoda, İkinci Dünya Savaşı'nın son kalıntılarından biriydi. İmparatorun bir tanrı olduğuna ve savaşın kutsal bir misyon olduğuna inanan bir asker, muz ve Hindistan cevizi ağaçlarının üzerinde hayatta kalan ve bazen düşman olduğunu düşündüğü köylüleri öldüren, nihayet gökdelenlerin, televizyonun, jet uçaklarının, kirliliğin ve atomik yıkımın fütüristik bir dünyasında ülkesine dönen bir kahraman. Görevinin gizliliği nedeniyle Teğmen Hiro Onoda'ya iki emir sözlü olarak verilmişti. Birinci emir Lubang Adası'na gideceksiniz, burada Lubang garnizonunu gerilla savaşında yöneteceksiniz. İkinci emir intihar etmeniz kesinlikle yasaktır. 3 yıl sürebilir, 5 yıl sürebilir. Ama ne olursa olsun, senin için geri döneceğiz. O zamana kadar, bir askerin olduğu sürece, onu yönetmeye devam edeceksin. Bunlar, İmparatorluk Japonya'sının Futamata Gizli Savaş Merkezi'nin 22 yaşındaki, yeni mezunu olan Hiro Onoda'ya verilen emirlerdi. Emirler, 17 Aralık 1944'te, Kuzey Çin'de sınırlı hizmet görmüş genç izlenimci ve idealist bir subaya verildi. O zamanlar, Futamata, geleneksel Japon askeri düşüncesinden öylesine radikal bir şekilde ayrıydı ki, gizlilik amacıyla başka hiçbir isim verilmedi. Bu resmi teslim olmama ve ölüm yok zihniyeti, samimiyet, ülkesine sadakat ve Onoda'yı herhangi bir zorluğa dayanabileceğini ve sonuçta aşırı zorluğu bile zafere dönüştürdüğüne inanan bir ahlak duygusu ile birleştirdi. Ortaya inanılmaz bir hayatta kalma destanı çıkacaktı. 22 Aralık 1944'te, 30 yıl boyunca bağlı kalacağı nihai emirleri alışından 6 gün sonra, Teğmen Onoda, Manila yakınlarındaki Clark Hava Kuvvetleri üssüne askeri nakliye uçaklarıyla geldi. Kendisi ile yıllar sonra yapılan bir röportajda inerken hava saldırısının devam ettiğini hatırladığını söyleyecekti. Ormanda kaldığı 30 yıl boyunca Teğmen Onoda, Lubang Adası'nın merkezi dağlarında yaşadı. 3 silahlı yoldaşını kaybetti, sayısız ordu devriyesinden ve dünyanın en kötü hava şartlarından kurtuldu.
Teğmen Onoda'nın 1945 başlarındaki son emri kalmak ve savaşmaktı. Ölümün teslim olmaya tercih edilmesi gerektiğini öğreten bir askeri koda sadık kalan Onoda, Japon kuvvetleri Amerikan istilası karşısında geri çekildiğinde Manila'nın 93 mil güneybatısındaki Lubang Adası'nda kaldı. 9 Ağustos 1945 tarihinde Hiroşima'ya atom bombası atıldıktan 3 gün sonra Amerika Birleşik Devletleri tarafından Nagasaki'ye ikinci atom bombası atıldı. Ki şehir ve milyonlarca hayat yerle bir oldu. Japonya bir hafta sonra 15 Ağustos'ta teslim oldu. İkinci Dünya Savaşı sona erdi. Gerilla taktikleri konusunda eğitilmiş bir istihbarat subayı olan Teğmen Onoda ve onunla birlikte kayıtlı 3 kişi Lubang Adası'nda ölmemiş ya da teslim olmamış olan son Japon askerleriydi. Ekim ayında savaş 15 Ağustos'ta sona erdi. "Dağlardan inin" diyen bir broşür buldular. Ancak Hiro ve arkadaşları, bunun müttefikler tarafından uygulanan bir propaganda olduğunu düşündüler ve gerilla taktikleri kullanarak savaşmaya devam ettiler. Halen savaşta olduklarını düşünerek, Amerikan ve Filipinli arama partilerinden kaçtılar ve düşman gerillaları olarak gördükleri adalılara saldırdılar. Japonlar ile çarpışmalarda yıllar boyunca yaklaşık 30 kişi öldürüldü. Grubun üyelerinden birisi dağdan indi ve 1950'de teslim oldu, diğeri 1954'te bir arama partisi tarafından vurularak öldürüldü. Onoda ve Erkinsichi Kozuka, geriye kalan iki kişiydi. Teslim olan arkadaşlarının verdiği bilgiler doğrultusunda Japon hükümetinden teslim olmalarını isteyen ve aile fotoğraflarını da içeren mesajlar uçaklardan adaya atıldı. Ama hepsini reddettiler, yine de bir hile olduğuna inanıyorlardı. Muz, çalıntı et ve Hindistan cevizi sütü ile hayatta kalmaya devam ettiler. 1972'de Kozuka, çiftçiler tarafından toplanan pirinci yakmaya çalışırken polis tarafından vuruldu. Onoda artık yalnızdı. Ama almış olduğu emirlere uymaya devam etti. Japonya ve Filipinler'de bir efsane olmuştu.
O arada, Norio Suzuki adlı bir Japon vatandaşı, 1959'da resmen öldüğünü ilan edilmiş olan Teğmen Onoda'yı aramak için adaya geldi. Şubat 1974'te Onoda'yı bulmayı başardı ancak Onoda, sadece amirinin ona emredeceği zaman teslim olacağı konusunda ısrar etmeye devam etti. Suzuki fotoğraflarla geri döndü ve Japon hükümeti, Teğmen'in kardeşi ve eski komutanı da dahil olmak üzere resmi olarak görevini yerine getirmesi için bir heyet gönderdi. Emekli binbaşı sonunda Onoda ile buluşarak, "Ne olursa olsun, sizin için geri geleceğiz," sözünü tuttu ve son kez emir verdi, silahını bırak ve teslim ol. Japon tarihi ve edebiyatı, özellikle de kaybolmuş veya umutsuzsa, bir nedene sadık kalan kahramanlarla doludur ve onurlu bir şekilde savaşmış olan Teğmen Onoda, nihayetinde eski bir samuray gibi görünüyordu. Kılıcını teslim olduğu Filipinler Cumhurbaşkanı Ferdinand Marcos'a teslim olma jesti olarak teklif etti. Arkadaşları yıllar boyunca yaklaşık 30 kişiyi öldürmüş olsa da, Hiro Onoda Filipinler Cumhurbaşkanı Ferdinand Marcos tarafından affedildi. Eve bir kahraman olarak döndü ve verilen büyük miktarda parayı kabul etmeyerek Yasukuni Tapınağı'na bağışladı. 1975'te Brezilya'nın Sao Paulo kentinde büyükbaş hayvan yetiştirilen bir Japon kolonisine taşındı. Ertesi yıl Japon çay öğretmeni Mashi Onuku ile evlendi. Çift 1984 yılında Japonya'ya döndü ve hayatta kalma becerileri eğitimi verdikleri Onoda Doğa Okulu'nu kurdular. 1996'da Lubang'a geri döndü ve oradaki yerel okula 10.000 dolar bağışladı. Onoda'yı bulan Norio Suzuki'yi de unutmayalım. Kendisi ne yazık ki, 1986'da Himalayaların yakınında bir çığda öldü. Savaş gazisini getirme konusundaki katkısı asla unutulmadı. Hiro Onoda, 16 Ocak 2014'te zatürre komplikasyonları nedeniyle Tokyo'daki Lukun Uluslararası Hastanesi'nde kalp yetmezliğinden 91 yaşında öldü.